Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Java örneklerine devam ediyoruz. Hemen sorumuza geçelim. Bugünkü sorumuz biraz uzun gibi görünüyor aslında ama çok da uzun bir soru değil arkadaşlar. Mantığını kavradıktan sonra çok basit, kısa süren iki tane metot yazacağız ve sonrasında bitecek işimiz. Hemen sorumuzu okumaya başlayalım. Create method called getDurationString with two parameters. First parameter minutes and second parameter seconds. GetDurationString isimli bir tane metot tanımlayacağız. İlk parametresinin ismi minute yani dakika. İkinci parametresinin ismi ise seconds yani saniye olacak arkadaşlar. You should validate that the first parameter minutes is bigger than or equal zero. Yani ilk parametremiz sıfırdan büyük eşit olmalı diyor arkadaşlar. You should validate the second parameter second is bigger than or equal zero and is less than or equal fifty-nine. Yani ikinci parametremiz saniye sıfırdan büyük eşit, aynı zamanda elli dokuzdan da küçük eşit olmak zorunda. The method should return invalid value in the method if either of the above are not true. Yukarıdakilerden herhangi bir tanesi yanlışsa arkadaşlar, doğru değilse metodumuz invalid value dönecek. Yani geçersiz değer. Buradan da şunu anlıyoruz aslında. Bu değerin dönmesi için metot tipimizin string olması gerekiyor. If the parameters are valid, the calculate how many hours, minutes and seconds equal to minutes and seconds passed to this method and return that values as a string in format X X H, Y Y M, Z Z S, where X X represents number of hours, Y Y the minutes and Z Z the seconds. Eğer arkadaşlar parametreler geçerliyse vermiş olduğumuz dakika ve saniyelerden toplam saat, dakika ve saniye cinsinden bize bir string döndürmesini istiyor arkadaşlar. Ve bunun formatında görmüş olduğunuz şu formatta yapmamızı istiyor bizden. Sorunun devamında create a second method dediği için, şimdi ayrı bir metot tanımlayın dediği için bu sorunun ikinci kısmı olarak düşünebiliriz. Bir de bonus kısmı var. Bunu da üçüncü kısım olarak düşünelim. Şimdi ilk kısmı yapalım. Ondan sonra ikinci kısmı ve sonrasında üçüncü kısma geçelim. Tips'i yani ipuçları bir okuyalım. Use integer or long for your number data types is probably a good idea. Bize bir tavsiye vermiş burada. Integer ya da long kullanın bizim veri tiplerimiz için. Aynı zamanda bir dakikanın altmış saniye oldu. one minute equals sixty seconds and one hour equals sixty minutes or three thousand six hundred seconds. Yani bir dakika altmış saniye, bir saatte altmış dakika. Dolaylı yoldan bir saatin üç bin altı yüz saniye olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Ve son olarak method should be static as we have used previously. Bundan önceki yapmış olduğumuz bütün örneklerde de static metot kullandık arkadaşlar. Bunda da static metot kullanmaya devam ediyoruz. Static'in ne olduğunu zaten belki biraz anladık ama ileride de değineceğiz. Hafıza ile ilgili bir şeydi. Tekrardan hatırlatmış olayım. Şimdi metodumuzu yazmaya başlayalım. Public static. Metot tipimiz string arkadaşlar. Metot ismimiz get duration string. Parametrelerimizi ise long tipinde yazmak istiyorum. Minutes long tipinde seconds. Görmüş olduğunuz gibi temel hatlarıyla metodumuzu tanımladık. İlk olarak kontrol etmemiz gerek. Birincisi görmüş olduğunuz gibi ilk parametrenin sıfırdan büyük eşit olma zorunluluğu. If eğer İlk parametremiz minutes. Küçükse sıfırdan veya you should validate ikinci kısım second parametre second büyük eşittir sıfır küçük eşittir elli dokuz. Yani ikinci parametremiz seconds küçükse sıfırdan yahut seconds büyükse elli dokuzdan, evet, ne olacak arkadaşlar? Geçersiz olacak. O zaman ne döndürmemiz gerekiyordu? Return invalid value. Eğer bir hata çıkmazsa ne yapmamız gerekiyordu? Bizden istediği şey şu. Dakikayı verdik. Örneğin beş yüz dakika verecek. İşte atıyorum beş bin saniye verecek. Tabi beş bin saniye verirse bu sefer hata verecek. Invalid value olacak. Çünkü seconds'ın ne olması gerekiyordu? sıfır ve elli dokuz arasında olması gerekiyordu. Yani sadece dakikayı aslında çevirmiş olacağız. Seconds zaten sabit kalacak bir nevi. İkinci kısımda seconds'da kullanmış olacağız. Long tipinde long hours diyelim. Kaç saat olduğunu bulmak için. Nasıl buluruz saati? Minutes bölü. Eğer altmış yaparsak biz arkadaşlar, örneğin beş yüz dakika verdiğini düşünürsek beş yüz altmışa böldüğümüzde tam olarak dört yüz seksene tam bölündüğü için sekiz küsuratlı çıkacak. Ama integer bölmesi olduğu için sekiz yazacak sadece. Kalan kısmı da zaten bulacağız. Onu da dakika olarak bulacağız. Long remaining minutes diyelim arkadaşlar. Kalan dakika yani. Onu da nasıl bulacağız? Hours modül altmış. Yani altmışa böldüğümüzde kalanı bize verecek. Şimdi kalan dakikayı da bulduk arkadaşlar. Bundan sonraki yapmamız gereken şey ise şu arkadaşlar. Return hours artı h artı remaining minutes artı minutes'ın m'si artı seconds da arkadaşlar direkt olarak yazıyoruz. Çünkü zaten eğer seconds sıfır ile elli dokuz arasında değilse zaten direkt invalid value dönecek. O yüzden her türlü e, seconds'ı direkt olarak yazacağız. Yani bunda bir problem çıkmaması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi biz bunu bir kullanalım. Bize çıktı olarak string vereceği için direkt system out println yazabiliriz arkadaşlar. Burada get duration string metodunu kullanacağım. Ne vereceğim? Örneğin beş yüz dakika. Tabi bunun yanına L koyalım ki long olduğu belli olsun. Artı atıyorum kırk beş saniye olsun. Bunun yanında L koyalım. Ne çıkmasını bekliyorum şu an? sekiz saat yirmi dakika kırk beş saniye şeklinde çıkmasını bekliyorum şu an. Çalıştıralım. sekiz saat sekiz dakika kırk beş saniye olarak verdi. Peki neden böyle yaptı? Ona bakalım. Evet, bakın hatamız nerede arkadaşlar? Şurada. Burada hours'u bulduktan sonra hours'u altmışa bölmüşüz. Normalde neyi böleceğiz arkadaşlar? Minutes'ı. Şimdi tekrar çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi sekiz saat yirmi dakika kırk beş saniye olarak bize verdi sonucu. Kısacası sorumuz bu şekilde ve çok kısa bir soruydu. Şimdi ikinci parttan devam edelim. İkinci partta bizden ne istiyor ona bakalım. Create a second method of the same name but with only one parameter seconds. Bu sefer sadece aynı, aynı metodu kullanacağız arkadaşlar ama bu sefer sadece yapmamız gereken parametre olarak seconds vereceğiz sadece. Validate that it is is bigger than or equal zero and return invalid value if it is not true. Bu sefer sadece sıfırdan büyük olmasını bekleyeceğiz. Sıfırdan büyük olduğu sürece doğru değilse yanlış olarak döndüreceğiz. Hemen başlayalım şöyle yapmaya.
Public static string get duration string. Tek bir parametre dedik. Seconds. Şu an method overloading yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer tek bir şey kontrol edeceğiz. Neyi? Seconds sıfırdan küçükse eğer return invalid value. Peki değilse ne olacak? Şunu hesaplayacağız arkadaşlar. Long minutes diyeceğim. Nasıl hesaplayacağız minutes'ı? Seconds bölü altmış. Peki dakikayı bulduktan sonra kalan saniyeyi de bir yerde tutmam gerekiyor. Yine aynı şekilde yukarıda remaining minutes yapmıştık. Burada da remaining seconds yapıyoruz. Seconds modül altmış. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar return type olarak return, bakın get duration. Burada return olarak yani döndüreceğimiz şey arkadaşlar aslında tekrardan bir metot. Bir önceki tanımlamış olduğumuz metoda döndüreceğiz. Çünkü o metot da aslında neyi döndürüyor? Bir string'e döndürüyor arkadaşlar. Şimdi buraya ne yazacağız? Birincisi bulmuş olduğumuz minutes yazacağız. İkincisi de kalan remaining seconds yazacağız arkadaşlar. Aslında biz şunu yapmış olduk. Kullanıcı sadece seconds vererek biz bir işlem daha yapıyoruz ve onun minutes'ını buluyoruz. Minutes ve seconds'ını buluyoruz daha doğrusu kalan seconds'la beraber. Bu minutes ve seconds'ı da bir önceki tanımlamış olduğumuz metotta kullanıyoruz. Tekrardan bir daha bunu saat, dakika ve saniye olarak ayırmıyoruz. Sadece dakikasını buluyoruz ve yukarıdaki fonksiyona gönderiyoruz. Ve çalıştıralım şimdi kodu. Ama ikinci metodumuzu da kullanmamız gerekiyor. Onu da kullanalım. Get duration string. Bu sefer tek bir şey vereceğiz arkadaşlar. Örneğin altı bin diyelim. Yani altı bin saniye vermiş olduk arkadaşlar. Bunun da yüz dakika yani bir saat kırk dakika olacağını tahmin ediyoruz şu an. Bakalım doğru çıkacak mı? Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir saat kırk dakika olarak bize verdi. İkinci soruyu aslında yapmış gibi oldum. Burada zaten diyor ki if it is valid then calculate how many minutes are in the seconds value and then call the other overloaded method passing the correct minutes and seconds calculated so that it can calculate correctly. Bizim yapmış olduğumuz şeyden bahsediyor. Call both methods to print values to console. Evet, ikisini de çağırdık arkadaşlar ve sonuç olarak yazdırdık. Şimdi bonus kısmına gelebiliriz. Bonus kısmında bu sefer diyor ki for the input eh, sixty-one minutes output should be zero one hour zero one minute zero zero second. Bizden istediği şey şu. Şimdi çıktılar nasıl arkadaşlar? Tek basamaklı görmüş oldum. Normalde burada diyor ki eğer çift basamaklı değilse, yani on saat ve üstü değilse ya da on dakika veya on saniye üstü değilse yanına bir sıfır daha koy diyor. Kısacası bu şekilde. Bunu nasıl yaparız? Ondan bahsedelim. Sadece şu an yukarıdaki getDurationString metodu için yapsak yeterli olacak arkadaşlar. Bunu da şöyle yapalım. Stringleri biz kendimiz if else koşullarıyla kontrol edeceğiz. Nasıl olacak peki? Şöyle ki string örneğin hours string diyelim. Eşittir hours. Bakın şurada hours'u zaten bulmuştuk değil mi? Hours artı h dedik arkadaşlar. Bakın bu normal bir şekilde burada hours'un ne olduğunu bilmiyoruz. beş de olabilir, on beş de olabilir.
Şimdi kontrol edeceğim. Diyeceğim ki if hours küçükse ondan, eğer saat ondan küçükse bu sefer şunu yapacağım. Hour string eşittir arkadaşlar. Başına sıfır ekliyorum. Tekrardan bu sefer ne koyuyorum? Hour string'i koyuyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Örneğin yukarıda altı saat çıktığını farz edelim. Şurada hour string'imiz ne arkadaşlar? altı H şeklinde yazıyor. Bakıyor. Evet, altı küçüktür on. Evet, küçük mü? Küçük. O zaman diyor ki artık hour string'im sıfır artı altı H olsun diyor. Peki burada ne oluyor arkadaşlar? sıfır altı H olmuş oluyor. Bizden istediği şey de bu. Aynısını dakika ve saniye içinde yapacağız. String minutes string diyorum. Burada da yine remaining minutes artı m. If remaining minutes küçükse ondan, aynı şekilde remaining minutes eşittir sıfır artı remaining minutes. Pardon, burada remaining minutes dedik. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi aynısını tekrardan saniye için yapacağız. Seconds string. Second string'i nasıl bulacağız arkadaşlar? Zaten seconds bize otomatik olarak veriliyordu. Buraya da isteyelim. If seconds küçükse ondan, second string eşittir sıfır artı second string. E şimdi arkadaşlar burada tabii bir daha H ve M ve S koymaya gerek yok. Çünkü zaten yukarıda hazır olan stringlerin içerisinde bunlar var. O yüzden sadece boşluk koymamız yeterli. Bunu da tabii ne yapacağız? Hour string yapacağız. Aynı şekilde bunları da minute string, seconds'ı da seconds string yapacağız. Aradaki bu M ve S'leri çıkartıyorum. Buna gerek var mı? Buna gerek yok arkadaşlar. Zaten boş bir şekilde kalacak. Ondan sonra bir kelime gelmeyeceği için. Şimdi çalıştırıyorum. Bu sefer sıfır sekiz diye yazacak. sıfır bir saat diye yazacak arkadaşlar. Beklentimiz o yönde. Evet, görmüş olduğunuz gibi sıfır sekiz hour yirmi dakika kırk beş saniye, sıfır bir hour kırk dakika sıfır sıfır saniye. Bir de burada vermiş olduğu örneği denemiş olalım. altmış bir dakika verelim. Hemen bir tane daha yapalım buraya. Get duration altmış bir ve sıfır verelim saniye olarak. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi bir saat bir dakika sıfır sıfır saniye olmuş oldu arkadaşlar. Kısacası sorumuz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.